Emel podyumda. Hoş geldin Emel'ciğim.
Hoş buldum <laughs> Öykü Hanımcığım.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Harika görünüyorsun.
İyi. Siz çok güzel gözüküyorsunuz.
<laughs> Teşekkür ederim. Nereye gidiyorsun?
Ben bir dizi anlaşmam var benim. Görüşmem oldu zaten.
Güzel.
Biz anlaştık. Onun okuma provasını yapacağız. Ekipçe toplanıyoruz.
Harika. Hadi bakalım.
Okuma provasındayım.
Sema.
Ben seni beğendim. Acaba bir kemer mi olabilirdi diye düşündüm.
Kemeri evet ben takacaktım ama arkamda bir siyah detay olduğu için büyük. O yüzden tercih etmedim.
Ama önden de biraz boş gibi duruyor yani. Bir şey olsaydı keşke orada.
Dizide oyuncu olacakmış okumaya.
Ama güzelsin. Ben beğendim genel havanı. Ayakkabılarını da beğendim. Pantolonun boyu da çok güzel. Güzel gözüküyorsun.
Teşekkürler.
Evet ya.
Emel, seni üzmek istemiyorum ama ben bugün seni beğenmedim. Dün çok güzel arşa çıkarttın bizi. Bugün bir tık daha düşük buldum. Ama yakandaki şu detayı çok hoşuma gitti. Onun dışında ayakkabı detayını çok sevmedim.
Ayşe.
Ayakkabımla
Farklı, evet yani farklı geldi bana daha doğrusu. Yani benim tercih etmeyeceğim bir tarz.
Şu botu bir görelim mi? Birazcık kaldırırsan detayını görelim.
Evet.
Heh. Meryem hala gülle aşk yaşıyorsun.
evet ama çok da güzel kokuyor gül.
Evet, çok özel.
Gerçekten.
En güzelini de bana vermiş şekil olarak.
Ha.
Sen kıskandın diye sana verdim.
Hadi bir yorum yap. Son yorum. Puanları görelim.
Son yorum benden mi?
Puanını yazdın mı?
Yazdım.
Görelim. Yorumunu alayım.
Bence her türlü tarzı görmeliyiz burada. Yani illa böyle abartılı bir şey yapmasına gerek yok. Yani detaylara bakacak olursak gayet tarz görünüyorsun. Ben seni beğendim.
Ay, teşekkür ederim.
5 mi o?
Evet.
5.
Ben de 5 verdim. Ben de beğendim.
4. 3'ler var. Soralım mı Ayşenur'a?
Soralım.
Hadi soralım.
Konsepte çok uyumlu, konforlu bir seçim yapmış.
Ama yine de oraya giderken bile bir işte benim stilim kızı olarak gitmesini tercih ederdim.
Gündüz gidiyorum zaten Ayşenur.
Evet. Çok konforlu, çok güzel, konsepte çok uygun ama
Bence işte benim stilim kızı olarak gidiyorum. O görüntüdeyim.
birkaç şey, açık ayakkabıda çorabı sevmedim hemen. Seni çok seviyorum biliyorsun.
Biliyorum.
Gündüze göre şık ama ya.
Bir kemer ya ne bileyim bir şeyler aradım ben sende ya.
Biliyorum.
Dün çok beğendim çünkü.
Bence gündüze göre şık.
Bugün de öyle bir şey aradım.
Ben de.
Tamam.
Seni alabiliriz jürinin karşısına. Geçebilirsin hemen.
Merhabalar.
Emel, Emel, hoş geldin.
Hoş buldum.
Bir şu güler yüzünü alalım, öyle başlayalım.
Ay, en içten güler yüzlülüğüm. <chuckles>
Evet, çok ihtiyacımız var. Gül, devamlı gül. <laughs> İyi geliyor senin gülmen bize.
Gülelim hepimiz.
Pozitif enerji veriyor.
Sağ ol.
Şimdi biz bu podyumda, bu sahnede ilk günden beri böyle günlük stil denemeleri az da olsa gördük.
He.
Bir kez Nadia'nınkini çok beğenmiştim. Bir AVM'ye gidiyordu. Çok iyiydi.
Hımm.
Günlüktü ama şıktı. Yani bu sporlukta bizi izleyenlerin, hepimizin günlük hayatında çok böyle giyinmemiz gereken bir şey yoksa ama hala stil sahibi olduğumuzu gösterecek bir tavır aradığımız o en basit kombini yapmışsın.
Hımm.
Yani sonuçta sen burada bu okumaya giderken eşofmanla da gidebilirdin.
Evet.
Çünkü sadece okuma yapmaya gidiyorsun.
Evet.
Okuma yapmaya gitseydin bu kişi, bu oyuncunun giyimle, kuşamla çok alakası yok. Sadece verilen rolde onun için uygun görülen stylingi yapan, normal günlük hayatında da saçına makyajına özen göstermeyen, halka küpesini takmayan, o çorabı düşünüp onun içine giymeyen bir kadın olduğunu düşünürdük. Ama sen yapmışsın.
Ay, teşekkür ederim.
Ben bu basitliği çok severim. Yani günlük böyle durduğuma bakmayın. Günlük hayatımda, buradan önceki hayatımda. <laughs> Benim için burası ve öncesi diye böyle milattan önce ve sonra bir hayatım var. Daha spor. <laughs> Ve orada hep böyleyim. Yani hep kot tişört, eşofman atlet.
Ya.
Evet, kumaş pantolonlar, takımlar var ama çok basit. O yüzden ben bu tavrı çok severim.
Ay.
Paça boyuna gelince bu bizim burada böyle haftalarca eni konu konuştuğumuz bir konu. Şu konuda haklısın ki bir yan dönebilir misin? Bu paça boyu daha uzun olursa önden yığılır.
Evet.
Bu kot modeli mam dediğimiz yüksek bel.
Heh.
Burası sınırıdır. Yani buradan daha da uzun olursa evet topuğa değer ama önde de bir kat yığılır.
Evet.
O yüzden buralar böyle aslında biraz sizin o anki aynada kendinizi gördüğünüzdeki duygunuza güveneceğiniz paça boyları bu.
Şimdi.
Yani öyle bir konuştum ki sanki evlenme teklifi kabul ediyor gibi. <laughs> Ama paça boyu yani nedir sanki?
Ay, teşekkür ederim.
Toparlıyorum, beğendim. Kemer isterdim.
Ben onda çok kararsız kalmıştım Nur Hanım.
Evet, kemer isterdim.
Şu siyahtan dolayı takmadım ben.
Yine de taksaydın benim için bu günlük.
Değil mi? Tamam.
Bir ceketini giyer misin? Ne kadar güzel bir ceket var.
Kırışmış diye atmayayım sırtıma dedim. Bir şey derlerdi.
Yok yok. Yok, giy giy. O ceket de bunun üzerinde çok güzel duracak bu ceket. Ay, çantanı da çok beğendim.
Evet.
Belki okuma yaptığın notları koymuşsun, defterini koymuşsun.
Ama kırışmış.
Bak çok güzel oldu.
Ama modeli güzel oldu ama kırışık.
Çok, hayır sırtında dursun, çok beğendim.
Ay tamam.
Yani bu basitlik güzel bir basitlik ve tavırlı bir basitlik.
Ay.
Ben beğendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Merhaba Emel.
Merhaba.
Şimdi benim çok oyuncu arkadaşım var.
Heh, evet.
Çok da başarılı oyuncular, çok güzel dizilerde ve filmlerde oynuyorlar.
Evet.
Hala da oynayan var. Okuma provasına birkaç defa onlara giderken görmüştüm.
A!
Hatta böyle hadi gel bir kahve içelim provadan evvel demişliğimiz var yani.
Evet.
Oradan biliyorum nasıl gittiklerini. Aynen senin gibi gidiyorlar.
Hah.
Aynen bu rahatlıkta gidiyorlar.
Evet.
Hani ayakkabısı ya da ne bileyim pantolonu olabildiğince rahat bir şekilde gidiyorlar. Çünkü o provada ister istemez oturuyorlar. Uzun oturmaları oluyor.
Heh. Uzun masada, evet.
Diğer oyuncu arkadaşlarıyla prova yaptıkları için saatlerce sürebiliyor bazen.
Evet.
Ben şimdi seni beğendim.
Teşekkür ederim.
Bir tek ben ayakkabını beğenmedim.
Tamam.
Evet, ayakkabını beğenmedim.
Tamam.
Onun dışında çok güzel. Yani kemere de çok takılmadım. Ben de çünkü çok cin pantolonla kemeri çok seven biri değilim. Saçın makyajın da çok güzel.
Teşekkürler.
Çantan zaten senaryo falan olacağı için içinde büyük bir çanta tercih etmişsin.
Evet.
Güzel bir kombin, konseptinle uyumlu bir kombin.
Buyurun. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hoş geldin Emel.
Hoş buldum İvana Hanım.
Nasılsın?
İyiyim, çok iyiyim.
Azerbaycan'a bir selam gönderelim beraber.
Evet, hemşerilerim çok yazıyorlar zaten.
Ne dersin? Sizi çok seviyoruz.
Evet, Azerbaycan.
Hep izliyorsunuz.
<chuckles> Selamlar.
Devamlı, senelerce.
Evet. Hiç o zamandan bile beni hiç bırakmadılar. Hâlâ yazarlar.
O zaman biz onları da bırakmayalım.
Ah!
Güzel bir Azeri, bir şarkı, bir dans.
Ay, evet, evet. Tamam.
Teşekkür ederiz Emel. O kadar güzel dans ettin
Ay, ben teşekkür ederim.
Evet, çok çok güzel.
ki. Çok da güzel şarkı.
Emel'cim, ceketi bir giy lütfen.
Tamam.
Ah, ah.
Ah! <chuckles> Ay!
Döndür. Çok güzel oynadı ya.
<chuckles> Ay, Nur Hanımcığım.
Çok güzel oynadı.
<chuckles> Teşekkür ederim,
Çok güzel oynadın.
Çok güzel oynadı.
teşekkür ederim.
Çok güzel oynadın. Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler Emel.
Ben teşekkür ederim. <chuckles>
Emel'ciğim 3.7, 15.7'de toplam puanı.
Sağ olun. Sağ olsunlar.
Teşekkürler Emel'ciğim.